Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere PC'nizi nasıl hızlandırırsınız onu anlatacağım. 1. Bir klasör, bir dakika. Bir klasör oluştur. Evet. Bir klasör oluşturun. Bütün gereksiz dosyalarınızı ona atın. Mesela benim dosyalarım burada arkadaşlar. Ben de bayağı masaüstümde bayağı şey vardı. Ben hepsini buraya attım yani. Benim her şeyim burada yani. İşte Grand Theft Auto falan hepsi burada. Siz de gereksiz dosyalarınızı atın. 2. 2. CCleaner isimli programı indirin. Evet. Bu ne işe yarar arkadaşlar? Bu bilgisayarınızın bütün gereksiz dosyalarınızı, ön belleklerinizi, internet ön belleğini falan siler. Bunu tam indir ya da gezginlerden bulabilirsiniz ya da kendi sitesinden. Ben bunun indirme linkini veririm size. Evet. Buna girdiğinizde arkadaşlar mesela girelim. Bir dakika. Evet, böyle bir şey. Temiz. Burada biraz kendine gelsin. Burada temizliğe başladı. Başlar. Yine temizliğe başladı. Siler. Evet. Evet. Advanced System Care indirin. Arkadaşlar Advanced System Care'yi kullanıyorum ben. Yani iyi bir program. Çok hızlandırıyor. Yani çok hızlandırmıyor da hızlandırıyor. Bunu da indirme linkini veririm. Şöyle bir dosya o. Bir dakika. Mesela benim şu anda şöyle Şimdi indirin işte onu da linkini veririm. Bak. Evet. Dördüncü program. Arkadaşlar masaüstünüz HD olmayacak arkadaşlar. Yani normal olacak, siyah tarzından olacak. Benim siyah. Yani siyah olursa daha iyi olur. Evet arkadaşlar. Son bir şey daha var. Arkadaşlar. Şunları silelim. Evet. Tüm oyunlarımızı, data programlarımızı dataya atacağız. Neden? Arkadaşlar data klasörü hard disktir. Hani neden buraya atın diyorum? Hard disk yani kalıcı olduğu için, yani böyle format atıldığında gitmediği için, sizin de çok önemli şeyleriniz olduğu için, mesela size örnek bir dakika. Ay. Mesela Word'da çalışıyorsunuz. Mesela nokta nokta nokta. Onu işte data klasörünüze atın. Arkadaşlar bu kadar.